Ne diyorsun lan?
Şeker alacaksın gel, bunları şeker verecek gel.
Allah.
Oğlum sen de ne toplaman Faruk?
Ananı da çağır.
Dur buraya sen kaç versene. Verin uçuyordun bile saat üçte ne şu var?
Ya ver, ver şunu ya. Bitirince kadar vermeyeceğim bana.
Ya bitirince sonra.
Oo. Ne? Sıcak.
Tamam mı gitti? Tamam gitti bilmem o.
Şey ablama da.
Ablana da vereyim mi?
Hı hı.
Hangi ablana?
Hadi yürü. Abla.
Oo.
Ben biraz çok verim ya.
Beklen çocuğum beklen daha duru.
Tut tut iki tane daha var ha.
Daha sen gelir gelin.
Hayır ben su.
Daha var daha var. Sen, sen de al. Hani Faruk?
Berkay'a gitti o şu tarafa dön.
Gel lan Faruk buraya.
İsmail çarmıha gitmiş.
Faruk.
Oğlum ben de
Oo, çok sıcak.
Ver bakalım.
Çok sıcak.
Çarşamba
Şekerlerinize düştü tamam yürü.
Güzel şekerim
Fatma Fatma.
Onu da gözü yerde. Ana düştü. Onu sonra alır.
Ablama da.
Bu da daha düştü. Eridi birer benim elma ayağım.
Ana daha Ayşe da beklesin. Bizim evden aldınız mı?
Al.
Aldık
Aldık.
Dur sen şu Esin teyzene.
parka verdi.
Dur. Şu Esra teyzene. Bu da kime?
E çok.
Yenge bu geleneğe ne deniliyor?
He?
Bu geleneğe ne deniliyor?
Buna mı?
Aha.
Bayram şekeri.
Ya.
Tamam.
Durun çocuğum Ayşe Bank da geliyor. Durun. İsa abla iki tane şekerini be.
Ayşe da var da.
İsa bekleme.
De. Kızım seni kaptım anana ben.
Keşke kahvaltı yapsaydım, acıktım ya.
Acıktın mı çocuğum?
Güzelliklerini sana kızları.
Hep toplan böyle ha.
Nereye düşmüş ya? Bir de
Al senin olsun.
Ya da bakın böyle ne ne derler belki de anana.
Ana al.
Köylü dilinde ne deniliyor?
He?
Köylü dilinde ne deniliyor bu geleneğe?
Şeker bayramı.
Ver daha dur ama.
Ah.
Yağlı değil mi?
Bu Ay
Yağlı yağlı.
<laughs>
sen benden iyi biliyorsun, gördün kızım unutmuşsun ya çocuğum.
Açın bakalım.
Açalım bakalım.
Yağlı Süleyman.
Fatma, böyle böyle Fatma.
Ay baba.
Bir bak hele bak.
Yağlar edildi. Domat doğranır.
Ben içime koy.
Ben almayayım artık.
Bu da sana. Al al.
Yok yok.
Olmaz.
Sağ olasın.
Gel videoda
Var mı başka daha çok yok değil mi?
Ben arasına bile beceriksiz.
Yok mu?
Hem garip uçtu gitti ucu öküz.
Bir de konuşturdakilerini bekle.
Adam adam ne yapacaksın sen?
Bak. Bak hani bak.
Al al al.
Onlara el oldu.
Yani yani. Yok oğlum yürü.
Hadi.
Evet. Kap kapalı. Genellikle açık oluyor. Oraya gitmeyin. Oraya gitme. Orada oturuyor.
Börekleri ayırmış böyle. Dur bundan da getir lan, bundan da kaçacağız. Bir tane var. Dur dur.
Şey, ablam gelmedi de ablama da katar mısın?
Tamam. Tamam. Kim senin ablan?
Ece.
Dur dur.
Çocuklarımı çeken ben çekme bilemem
Hmm.
Dur dur lan dur.
perşemem.
<laughs>
Buradan da al Zeynep.
Ya baba.
Şey, ablam gelmedi de ablama da katar mısın?
Abama mı?
Hı hı.
Abalardan mı veriliyor?
Ablam nerede bir tane?
Ay. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. O çocuğum o kayıp o kayıp çok.
Şey, ablama da katar mısın? Ablam gelmedi.
Hadi yürü.
Yürü!
Ya tamam söyle.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne? Ne? Sen biliyor musun?
Hayır. Evet.
Oh börek kokum var.
Şeker, Allah şekerle ne karıştırdın onu?
Boş ver. Börek poş, börek poşetim al.
Allah, Allah'ım yarabbim. Allah ya Süleyman ben vereceğim.
Hadi.
Bir şey olmaz yenge, bir şey olmaz.
Hadi hadi.
Dur be, şeker de vereceğim, dur.
Ha!
Şeker de vereceğim, dur. O, o kızı bir tane bir tane ver dedim, aklın kızdığını.
Fatma.
E, o bir iki oldu olsun.
Evet. Benimkisi de.
Bu, bu kıza katıverelim.
Ha, ben ben aldım iki tane.
E, abangile bile verirsin, şey, anangile.
Ee börek. Börek ne olacak? Börek oldu tamam sıcak.
Evet. Ne günler çekiyorum ben.
Birer kese şeker edin, ekele işte. Birer keseydin. O götü kok çocukları kaç kere gezmek. Hadi sene çok kat verdin hadi.
Tamam Fatma abla.
Süleyman gel bakalım, sen de börek yiyeceksin, verdim sen.
Sağ ol Fatma abla.
Yok yok yenge.
Tamam Fatma.
Allah Süleyman beni... Kız su getir verdiydim ben size ya, tirtikmiş hele. Gel be, bana bak.
Vallahi yani
Hadi.
Çay şeker toplarız.
Ha?
Çek oğlum. Çek. Oğlum böyle bahçede geliyoruz. Davardan.
Yeter yeter.
Nereden geliyorsun dayı?
Davardan. Davardan oğlum.
Bir tahmin
Hadi bakalım.
Kızı çağır.
Hayır, oradan aldım.
Yaşar bitir. Ne oğlum? Bitir. Ne bitir ama?
Bunları çekiyorum dayı.
Beni takip edin. Ben yol altını biliyorum.
Tutuyor. Biz de biliyoruz biz zaten.
Aa, sahur var. Burada. Elim ağrıdı lan.
Sanki birini terlemedi.
Gel gel.
Hep yağdı. Hep yağdı yağdı diyor.
Gel gel. Gel.
Uf, of!
Geldik geldik.
Çocuklar bitti.
Oh, elim sıcak.
Ver ver. Birer tane mi daha açacağız? Olmaz.
Birini çizginde ya.
Göremiyorum.
Götürmez.
Kısıldım arkada.
Birer tane mi vereceğiz?
Bir tane al gel.
Bunlardan ha?
Biri benim oğlum, biri bizim oğlum. Bunlar da değil.
Şey tane mi veren öyle?
Evet.
Hadi bakalım. Hani kaç kişisiniz?
Dört.
Dört.
Hani gerisi?
Yok.
Allah. Bir tane daha katıyor onları bilirsiniz ha.
Buraya mı koyuyoruz? Al bakalım.
Hadi biraz daha bak.
He. Hey.
Al bakalım.
He.
Hani başka yok mu?
Yok yok. Dört kişi.
Bunu verdin mi sen de?
Nerede?
İyi. Hadi madem sonra.
İyi hadi birer tane daha vereyim. Dur şuradan.
Ver, ver, ver.
Al bir tane sen de al.
Elif.
Fatma.
Ver.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi ver.
Dur be, dur be Fatma. Aslında elleri kestirme yolu da var.
Hadi be.
Hadi.
Gel sana da vereyim.
Yok abi.
Gel gel gel.
Koşma. Yoruldum biraz.
Niye hep bayramım yok ya?
Şimdi bu merdiven.
Bayramım bu sefer.
Bari şimdi bari. Hadi. Böyle. Dur be, dur be. Ha, buraya koyabiliyorsun. Yani bu.
Evet, merdivenden çıkacağım.
Kolay.
Sen tut bunları, ben çıkacağım.
Fatma senin çıkışını seveyim ben.
Aldı. Gel. Allah Rabia yanıma yetişmiyor. Nasıl çıkacağım?
Ben buradan çıkacağım valla.
Ben
Ha? Ben gördün mü? Ha? Vereceğim mi? Ha? Ha? Bak. Yarına soruyor, tamam mı?
Ha bu kadar mı?
Hayır. Başka olsun. Bakalım koyun var mı?
Yoktur yoktur.
Hadi.
Nereye gidiyoruz? Başka bir yere gidiyoruz.
Azdan ya. Sonra sonra altını öyle.
Ay,
Geri kalan.
Ay.
Ha? Köşelerin hemen çizgi.
Bir de sonra
Benzeme. Rıfat tuttu. Benzeme Mehmet'e.
Olmadı.
Samet nerede?
Ne yapıyor?
Azari.
Abi deme. Asıl asıl. Korkmayın. Değil mi? Kapı nasıl açılıyor biliyor musun? Çıkın çıkın.
Yok
Fatma bekleyin lazım. Kırmak. Çok güzelmiş.
dinleyelim ya.
Nerede dinleyin? Dinleyin. Vardı dinleyin. Sonra işte Fatma Hanım. Özgür'ün diyorum. Özgür burada değil mi? Evet orada.
Orada.
Ben biliyorum. Evet, evet. Özgür'ün gelmiştir o. Aynen. Ses hatırlamıyorum. Ben de. Ben de bir köprü ben biliyorum. Bak, dedim burada yılan olabilir. Yılan olabiliyor mu? Tabii tabii.
Ay, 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 ay. Yoksa?
Kapı kapalı. Hadi gel böyle.
Hadi gidelim.
Hadi hadi. Hadi Fatma hadi.
Üç ya. Kız. Erkek.
Şimdi buraya mı?
Ben de.
Fatma. Zeynep. Zeynep. Zeynep tutamıyor kendini. Bak.
Sen ne yapıyorsun?
Ya abi. Niye? Köpek geldi. Köpek geldi böyle.
Vallahi köpeğim. Dört kişi. Hı hı.
El alem gelmedi. Gerileri gelmedi.
Ama iki tane.
Oo.
Bir tane. Gel buna vereyim bak.
Şimdi sırada orada var. Köpeğin olduğu yere gidelim doğru. Oraya gidelim.
Hoş bulduk yenge.
Arka Arka Benim.
Sonra alayım artık.
Ulan koyunun korkulu mu?
Kuştan korkuyorum.
Koştan korkulu.
Koşuna.
Koyunu kola ver Rabia, girmesin içeri. Süleyman'ı alayım. Neden?
Aa.
Yağlı yağlı. Unuttum ya. Buraya gideceğiz yine. Buraya gideceğiz, unuttum. Babamı kazmış. Ya.
Hoş geldiniz.
Siz bugün azmışsınız. Ha? Haydi yürü.
Aman iyi. Hani kız gelini? Süleyman hoş geldin.
Hoş bulduk yenge.
Yürü.
Süleyman köpeği de çek.
Koş! Koş!
Köpek nerede?
Koş! Koş! Oğlum koş! Ulan bir tane. Koş! Ananın. Koş! Elime taş geldi.
Gitti gitti tamam.
Gir içeri.
Buradan çağırırım gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Orada bir kadın. Hayır. Gel gel. Yok olma Allah geri dön.